Şimdi patlatmak oyunu oynayacağız.
Patlatma oyunu mu oynayacaksın anne?
Evet.
Şimdi Nefes babasıyla balon patlatacak. Balonların içinden ceza çıkacak. Kime ne çıkarsa artık katlanacak. Başlayalım mı? Kürdanlarınızı aldınız mı? Cemo aldın mı kürdanını?
Evet.
Hadi kim bulacak doluları? Anneanne de bize cezalarda yardımcı olacak.
Patlatma.
Hadi kim?
Patlatma.
Sen biz de patlatacağız.
Ama kime ne çıkarsa annem, sen patlattın ya biraz önce.
Hadi beraber patlatacağız.
Evet.
Patlatma.
Anneanne yardımcı olsun mu sana Nefes patlatmada?
Çabuk başıma çok güzel.
<laughs> Nefesi ikna edemiyoruz. Hadi Nefes ne çıkacak sana? Hadi kim bulacak kutu balonlardaki sürprizleri? Cezaları. Hadi Cemo sen başla. Aha.
Aha buldum.
Aa dur. Babaya bir ceza çıktı. Bakalım neymiş.
Bak bakayım.
Dur açayım bakayım ne çıkacak.
Bakayım.
Gıdıklama 10 saniye.
Ha gıdıkla Nefes babayı 10 saniye gıdıkla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Dur yapma. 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 Yapma.
Tamam. Devam edelim hadi. Aa! Hadi hadi devam edin. Kim çabuk?
Aha bir tane daha buldum.
Aa ne?
Nefes de buldum.
Nefes sana ne çıktı bakalım?
Ha, o da
Bakayım.
Oku bir anneannesine çıkmış Nefes'e.
Bakayım. Ne çıkmış bana?
yırtıyor, yırtıyor.
Ne çıkmış merak ediyorum.
Merak mı ediyorsun?
Evet.
Bakalım ne çıktı?
Bana 10 saniye burun sıkma.
Aa Nefes burnunu sık 10 saniye babanın. 1, çok hızlı sık. 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Aa, nefes benim burnumu sıkıyor.
Sık sık, daha dolmadı süren.
Nefes, nefes, burnumu sıkıyor nefes.
8, 9, 10. Tamam bırakabilirsin.
O da oyundan sonra bir saat emir verme.
Aa Nefes sana emir verme çıkmış. Baba oyundan sonra sana bir saat ne isterse yapacaksın babaya.
Tuş çıkmış.
Hayır.
Tuş çıkmış.
Baba ne isterse onu yapacaksın bir saat. Devam edin. Hadi devam edin. Hadi kim önce bulacak? Hadi Nefes, hadi Nefes.
Buldum.
Nefes. Aa, balonlarımız bitmiş. Şimdi bu balon çöplerini kim temizleyecek?
Aa, ben.
Evet sen temizleyeceksin.
Senin bu.
Bir dakika. Çünkü baba sana bir saat babanın ne her istediğini yapacaksın.
Tamam.
Baba sana ne diyecek şimdi? Bunları kim temizlesin Cemo?
Nefes.
Hadi ilk görevin balonların çöpünü temizlemek.
Kapatıyorum.
Hepsini toplayıp at.
Dur.
İki tane mi götürüyorsun çöpe?
Evet. Hadi gel. Hadi gidelim.
Tamam hadi burayı temizleyecek misin?
Köpek.
Balonları topladı babası. Başka ne istiyorsun?
Şimdi çok.
Bana bir su getirsin Nefes.
Aa, baba senden su istiyor.
Aa, ama yok.
Getiriyor musun? Ne yok?
Ama odamda su yok.
Odanda su yok, mutfakta var.
Hadi o zaman getirelim.
Hadi getirelim.
Baba hadi.
Aa, getirmişsin.
Getir bakalım suyumu.
Ama tuzlu.
Olsun.
Tuzlu su mu yapacaktın? Onu bir dahaki balon videomuzda yaparız anneciğim.
Seni kurarken çekeyim mi?
<laughs> Ama balon bitti. Bir dahaki balonda yaparız onu, balon oyunumuzda.
Teşekkür ederim.
Baba.
Götür bunu hadi. Götür masaya koy.
Başka istediğin bir şey var mı babası?
Ama ben edecektim.
Tamam, sana da getiririm.
Tamam, sana da getir anne.
Sana ben getiririm. Şimdi baba bir şey daha isteyecekmiş Nefes senden.
Tuz var. Ah, baba.